Sargıyı takın.
Ahmet.
Emredin kumandanım.
Yusufoğlu Ahmet. Müşahede. Nurioğlu Tahsin. Taburcu. Abdullaoğlu Mehmet. Taburcu. Seyitoğlu Bayram.
Geçmiş olsun.
Taburcu olmanın anlamını hiç düşündünüz mü? Çanakkale Savaşı'nda taburcu olan Mehmetçik evine değil, taburuna geri döndü. Sağlığımıza kavuştuğumuzda evimize dönebilmemizi borçlu olduğumuz aziz şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz. 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun.